Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Fransa'ya yarışa gidiyoruz. Şu an İstanbul'dayız. Birazdan pazar uçacağız. Oradan otobüsle Vittel'e geçeceğiz. Sabah da beşte İstanbul'a uçtuk Antalya'dan. Bu da Begüm.
Merhaba.
Öyle bir vlog çekmemizi istemiştiniz. İşte
Çekiyoruz.
aynen öyle. Biz bir buçukta falan Antalya'dan çıktık otelden. O yüzden evet, dokuz buçuktur maksimum.
Ve şu an saat kaç? dokuz mu? on mu? Öyle. dokuz dokuz.
Dokuz öyle. Öyle işte uçağa bineceğiz, gideceğiz falan. Bir hafta oradayız. Bakalım nasıl olacak. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Kanala abone olun.
Eğer videomu beğenirseniz beğeni basmayı ve kanalıma abone olmak isterseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gider ve keyifle izlersiniz. O zaman iyi seyirler. Biz şu an çok uzun süren bir yolculuğun ardından Vittel'deyiz, sahadayız. Öyle akreditasyon işlemlerimizi falan yapıyoruz. Bugün normalde resmi antrenman yok. Ya atış yapabiliyor insanlar. <laughs> Ee, yarın res ama ama dur. Yarın resmi antrenman var. Ondan sonraki günlerde yarışma başlıyor. Öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldin.
Ben aboneyim.
Öyle. Saha çok güzel olmuş.
Evet, sağ bayağı başarılı. Bak şurayı, şuraya göstersene.
Koşu pistiymiş galiba burası sanırım.
Evet. Düşsel Gerçelman'ın mükemmel vlogu.
İki dakikada.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İlle de Vittel'deyiz.
<laughs> Merhaba. <laughs> Utandım. Daha yakın. Şu an sen söyle resmi antrenmandayız falan diye.
Evet, şu an resmi antrenmandayız arkadaşlar. Benim bir YouTube kanalım yok bu arada. Mola verdik. Bir on seri daha atıp büyük bir ihtimal iğrenç otelimize geri döneceğiz. Bu arada
İğrenç değil ya.
İğrenç değil otel.
İğrenç çok güzel.
Yemekler kötü.
Yemekleri aslında kahvaltı da güzel yani.
Odalar güzel. Odalar soğuk. Kahvaltı da güzel. Ama öğlen ve akşam yemeği
Akşam yemeği de peynir ekmek yiyoruz.
kahvaltı.
kahvaltı çok. Kruvasanımızı yemedik.
Aa, ben yoğurdumu yemedim.
Bu arada arkadaki kız sana baktı. Kameramıza baktı. Uzun saçlı olan.
Şu mu?
Evet.
Bu çok güzel çıkmış ha burada. Ben acıktım. Ben elmamı mı yesem kruvasanımı yiyeceğim. Ben de bir şey yemek istiyorum.
Evet, bugün Fransa'yı geziyoruz. Fransa diyorum, Vittel. Fransa'nın köyü.
Dört kız takılıyoruz. Ee, insanlar bize bakıyor.
Kanalıma koy.
İlk defa insan gördük bugün. Değil mi?
Bence sen de kanal aç.
Ben kanal açamam.
Yolları da.
Çarpmayalım da <laughs> ölmeyelim sonra.
Hı.
İşte böyle dağlar, tepeler.
Ben video çekmiyorum ya.
Ben video çekiyorsun sandım. Kanal sahibi olarak vlog çekme olayını Buket'e devrettim ben.
Evet. Çünkü ben daha neşeliyim.
<laughs> Çok.
Değil mi Yeşim?
Evet.
Ayda. Sağ Ben daha iyi neşeliyim
Ben
Hayır, hayır.
senden. <laughs>
<laughs>
Ben anlamamışım olayı.
aşk olsun.
Ben olayı çok yanlış anlamışım her zamanki gibi.
Bence Buket sen de kanal aç, birlikte video yapalım.
Pembe saçlarını gör.
Asla.
Pembe saçlı kız kanalını söylüyorum. Foton kendi.
Bak buraları kesmeyecekmiş ama.
Kesmesin. Aha motorlu amca.
Nasıl ya? Niye kaçıyorsun?
İnsanlar da bize bakıyor.
Evet.
Evet, çünkü burayı daha önce görmedik.
Ne yapıyor bu mallar diyorum.
Şöyle de bir sokak var.
Buradan mı dönmüştük biz geçen?
Evet.
Buradan da gidelim zaten.
Buradan dönmüştük. Hadi buraya dönelim. Bu arada kebapçı varmış bizim otelin yakınlarında ve ismi Sadık'mış adamın.
Ay çok güneş. Yakınım direkt karşısında.
<laughs> Adam onu çekiyorum zannetti. Halbuki ön kameradayım. <laughs> Biz gezelim, size tekrar döneceğiz böyle. Hani bu yapıyor ya hızlı hızlı. Tırın tın tın tırın tın. Bir de müzik koyuyor arkasına. Kesin öyle bir şeyler yapacak zaten.
Bravo.
Bravo! Bravo be! Bravo be!
Yapacaksın ya.
Ee, bugün günlerden ne? Cumartesi. Bugün şey takım finalleri ve işte altın ve bronz madalya atışları oldu. Çok aşağıdan çekiyorsun. Ve <laughs> ondan sonra bir tane stand açtılar. Biz de buketlere tişört yaptırdık.
Evet.
Aynen. Şurasında da benim Keep Calm and Shoot yazıyor. Ama çok aşağıda olduğu için o galiba elenecek doğal seleksiyonla. Bir de arkasında tişörtümüzün Archer yazıyor. Aynen. Başka ne yaptık? Bugün e, makaralı genç bayan takımımız var, maçı vardı. Onların bronz maçı var. Onlar dördüncü oldular. Maçlarını kaybettiler. Oradan sonra Türkiye'nin bir maçı kalmadı. Ama biz yine de izlemeye gideceğiz. Sular hep Vittel su içiyoruz. Ee, ve <laughs> asla beğenmiyorlar suyun tadını. En sonunda gittiler Volvic aldılar. Volvic'in tadı da Türk suyu gibiymiş.
Aynen öyle. Yani bildiğin sırma. Ay makyaj yapsam ben de. Ay çok çirkin.
Ee, ojelerini göstersene.
Ojelerimi gördünüz mü? Şöyle göstereyim.
İyi ki orada parmağını yapmış. <laughs> Öyle oje mi göstereyim?
Şöyle. Hmm.
Hmm.
Şunları da şöyle gösterirsem. Bunları güzel yaptı.
Aynen.
Bakın.
Şu orta tırnağım kırıldı. Onu da Japon'la yapıştırdık. <laughs> Evren abiye buradan teşekkürler ediyoruz.
Aa.
Aynen. Teşekkürler ediyoruz.
Teşekkürler ediyoruz.
<laughs> Ben çok yorgunum.
Teşekkür ediyoruz Evren abi.
Evet. Basmışlar. Çabuk olmamız lazım. Hayır, sıfıra basmışlar. Niye sıfıra basmışlar? Çok musun? Koyayım mı bunu YouTube'a?
Sen bilirsin.
Sen bilirsin. Yine ben.
Bıraktığım zaman şey yapacağım. Kesinlikle makaralı atacağım ya.
Hı?
Evet, zevkini geleceğim yarışmacı. Ben bu kadar başarılı olacağımı biliyorum. Çünkü bir fotoğraf var ya atlarda çok çalışıyor, çok çalışıyor.
Annem bana dedi ki maçı izledim.
Onda da ancak ne yapayım?
Dedi ki maçta çok rahat gözüküyordun dedi.
Ok atayım bari.
Bayağı güzel attın falan.
üç saat sonra.
Hani oklara bakıyorum.
üç saat atayım.
üç saniyede ok atmış.
<laughs> Umarım milli takıma girmiş oluyor.
üç saniye. Çek oturttur, nişa pam. Bam. üç saniyede ok atmışım. Değil mi?
Bak çocuk iki dokuz attı abla.
Ona geldim. Ona geldiği nokta bastı. Hani kaçarım ben. Direkt ona geliyorum, basıyorum. Bazılarında hani
Yoğun attı.
onda şey oldu. Yayı tam çekemedim. Omzuma ağrı girdi bir anda böyle şey oldu. Çeke, kapandım böyle bir şey oldu bastı.
Büyük oklar çek.
Ben de diyorum o normalde gözlüklü çocuk.
Makaralıyla çıkıyormuş.
Ne kadar üzülüyor ya.
Biraz daha gel.
Ya da sen çok olağanüstü bir şeye tanıklık etmişsin bu kez.
Buket aldatırken
Yani.
biraz mutlu oldu şu an.
Güzel dirseği.
Sen yine havandasın bakıyorum. Ne? Nazar nazar.
Ben tutmuyor ya. Normalde tutar da bu arada tutmuyor. Ha bu tatlı çocuk. Karizmatik bir çocuk. Şey böyle.
Bence çok
Dağlara taşlara.
Şirin yani. Yakışıklı değil, şirin.
Sakallarından önce daha tatlı.
Çok göz kırptı ama.
Bir, iki, üç, Türkiye.
Söyledim gelmedi. Haydi ayağa.